Galatasaray'da fazla forma şansı bulamayan Berkan Kutlu'ya Espanyol teklif sundu. İspanyollar, 27 yaşındaki orta saha oyuncusunu satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istiyor. Fakat, 1.86 boyundaki futbolcunun mevcut kontratı 30 Haziran 2026'da bitiyor. Yani sözleşmesinin son yılına girdi. Belirleyici nokta bu sebeple Galatasaray yönetimi, satın alma opsiyonu yerine zorunlu satın alma maddesi talep ediyor. Ki takım arasındaki pazarlıklar sürüyor. Espanyol'un sonraki satıştan lig bir payda teklif ettiği belirtildi. Ancak buradaki belirleyici nokta, zorunlu satın alma maddesi olacak. 4 milyona alındı eğer La Liga temsilcisi, bunu kabul ederse imzalar atılacak. Berkan, 2021 yılında Alanyaspor'dan 4 milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Bir dönem Genoa'da kiralık olarak forma giydi. Özellikle 2 sezon önce kazanılan şampiyonlukta attığı kritik gollerle öne çıkmıştı.